Merhaba arkadaşlar, Para Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine yepyeni bir fırsatta karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlere Binance NFT üzerinden kendi NFT koleksiyonunuzu oluşturarak nasıl satabileceğinizi göstereceğim. Videoya geçmeden önce bu tür fırsatları kaçırmamak için Para Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri konunu açmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, sizlere daha önce Binance NFT kısmını tanıtmıştık ve birçok arkadaşımız biz kendi NFT'mizi üretemez miyiz, satamaz mıyız diye sormuştu. Binance NFT de bu istekleri duymuş olacak ki kendi NFT koleksiyonlarımızı oluşturup satabileceğimiz bir bölüm oluşturmuş arkadaşlar. Zaten Binance NFT'nin kullanımı da diğer platformlarla karşılaştırdığımız zaman hem daha kolay hem de arkadaşlar mint ücreti, yani NFT'yi alma ücretimiz diğer platformlara göre çok daha ucuz oluyor. Bu yüzden de bizler Binance NFT'yi güzel projeler geldikçe kullanmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Binance NFT platformunu arkadaşlar kendi koleksiyonumuzu yükleyerek satabileceğiz. Peki bunu nasıl yapabileceğiz derseniz arkadaşlar, öncelikle bir Binance hesabınızın olması gerekiyor. Eğer ki Binance hesabınız yoksa bizlerin daha önce çekmiş olduğu Binance kullanım rehberi videolarımızı izleyebilirsiniz. Bu videoları izledikten sonra da KYC, yani kimlik doğrulama işlemlerinizi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Kimliklerinizi doğruladıktan sonra da arkadaşlar 5 arkadaşınızın sizi Binance NFT platformundan takip etmesi gerekiyor. Bunun için de arkadaşlar sizlerin öncelikle Binance NFT sayfasına giriş yapması gerekiyor. Giriş yaptıktan sonra da sizler buradan NFT'lerinizi oluşturabileceksiniz. Peki bunu nasıl yapabileceksiniz? Burada görmüş olduğunuz gibi bir oluştur kısmı bulunuyor. Bu oluştur kısmına tıkladıktan sonra zaten bizlere hem bilgilendirici metni de gösteriyor. Aynı zamanda direkt olarak koleksiyonu da buradan oluşturabiliyoruz. Eğer ki sizler ilk defa burayı kullanacaksanız buradaki NFT rehberini okumanızı tavsiye ederim. Bayağı bir detaylı bir şekilde bunu açıklamışlar arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi tüm detaylara değinmişler. Zaten görmüş olduğunuz gibi en az 5 takipçiniz olması gerekiyor demiştim ya. Burada zaten bizleri takip edebilecekleri bir bölüm olacak ve buradaki takipçi sayımız 5'i geçmezse maalesef ki bizler NFT'lerimizi oluşturamayacağız. Lakin 5 takipçi oluşturmak çok kolay arkadaşlar. Yani 5 tane arkadaşınızın sizi takip etmesi şu anda yetiyor. Sizler aynı zamanda buradaki hesabınızı Facebook, Instagram, Twitter, Telegram ve Discord gibi yerlerden de paylaşarak takipçi oluşturabilirsiniz. Takipçilerinizi oluşturduktan sonra da sizler az önce göstermiş olduğum oluştur kısmına tıklıyorsunuz ve buradan koleksiyonlar kısmına geliyorsunuz. Tıkladıktan sonra da kendi koleksiyonumuzu oluşturmaya başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada koleksiyon oluşturmak için öncelikle arkadaşlar bir logo oluşturmamız gerekiyor. Bu logoda arkadaşlar şu görmüş olduğunuz ufak resim oluyor. Daha sonrasında arkasına bir arka plan eklememiz gerektiği için de arka planı da kapak resmi olarak buraya yüklüyoruz. Buradaki boyutlar çok önemli arkadaşlar. Bu boyutlara uymayı kesinlikle unutmayın. Bu NFT'leri satarak bizler güzel karlar elde edebileceğinizi düşündüğümüz için de bu videoyu Hazırlamak istedik. NFT koleksiyonumuza tabii ki de bir isim vermemiz gerekiyor. Burada mesela Coin Mühendisi olarak bir isim verebiliriz ya da farklı bir NFT koleksiyonu oluşturacaksanız sizler yine buradan NFT koleksiyonunuzu oluşturabilirsiniz. Daha sonrasında bir sembol oluşturmanız gerekiyor. Bu sembol kısmında arkadaşlar sizlerin bu rehberi okumasını tavsiye ederim. Bu rehberi okuduktan sonra işlemlerinizi gerçekleştirmeniz çok daha güzel olacaktır. Daha sonrasında bir açıklama yazmanız gerekiyor. İnsanlar bu NFT'yi alırsa nasıl karlar elde edebilir ya da sizler bu NFT'yi satarak nasıl şeyler sunuyorsunuz gibi, nasıl bir hikaye sunuyorsunuz gibi her şeyi bu açıklama kısmına yazmanız gerekiyor. Daha sonrasında sizlerin bir kategori seçmesi gerekiyor. Bu kategori de çok önemli arkadaşlar. Çünkü sizler gidip de bir sanat eseri oluşturup da bunu spor olarak tanıtmanız maalesef ki size negatif olarak yansıyabilir. Bu yüzden de buradaki kategori kısmını da güzel bir şekilde doğrulamayı unutmayın. Şunu da eklemem gerekiyor arkadaşlar. Mesela burada sizler kendi kategorinizi seçtiniz ya, bunu daha sonrasında değiştiremiyorsunuz. Çünkü bu NFT basım işlemini gerçekleştirdikten sonra daha sonrasında bunu değiştirme imkanınız olmuyor. Lütfen bu yüzden kategoriyi doğru seçtiğinize emin olun. Ağ olarak da arkadaşlar Binance Smart Chain ağının dışında Ethereum ağında da sizler NFT'lerinizi oluşturabiliyorsunuz. Buradaki en güzel mantık arkadaşlar, sizler çok kısa bir süre içerisinde buraya NFT koleksiyonunuzu yükleyerek hem ağını seçebiliyorsunuz hem de sözleşmeleri seçerek buradan arkadaşlar dilediğinizce kendi NFT koleksiyonunuzu insanlarla paylaşabiliyorsunuz. Bu yüzden de burası bizim çok hoşumuza gitti ve bunu da sizler için anlatmak istedik. Buradaki akıllı sözleşmeler için de arkadaşlar farklı bir cüzdana da geçiş yapabilirsiniz ya da buradaki akıllı sözleşmemi kullan diyerek buradan sizler kendi cüzdanınızı ekleyebilirsiniz. İsterseniz Binance Smart Chain ağında, isterseniz de Ethereum ağında bunları seçerek onaylıyorsunuz ve buradan MetaMask'inizi bağladıktan sonra kendi akıllı sözleşme adresinizi oluşturmuş oluyorsunuz. Bu şekilde de ben sizlere de göstereyim aynı zamanda. Öncelikle ağı değiştiriyoruz. Daha sonrasında hesabımızı bağlıyoruz ve hesabımızı bağladıktan sonra onay işlemlerini tamamlıyoruz ve bizden de burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar belirli kodlar istiyor. Bu kodları girdikten sonra da ben devam edeceğim. Kodları girdikten sonra da arkadaşlar buradan cüzdanı seçmeye tıkladığınız zaman kendi adresinizi burada göreceksiniz. Daha sonrasında bir isim hak ücret gerekiyor. Bu da nasıl oluyor diyorsanız arkadaşlar, mesela bir NFT'yi birisi ilk defa oluşturduktan sonra her satımda belirli bir pay alır arkadaşlar. NFT'ler hakkında daha da detaylı bilgi almak istiyorsanız arkadaşlar Coin Mühendisi kanalında bulunan eğitim serisini izleyebilirsiniz. Burada NFT eğitim serisinde arkadaşlar her şeyi sıfırdan anlatarak sizlere bilgi sunuyoruz. Buradaki NFT serisi de bayağı bir uzun uğraşlar sonucunda hazırlandığı için bunları izlemeniz yaklaşık bir 50 dakika 1 saat alacak ama çok daha fazlasını öğreneceksiniz arkadaşlar. Bunları öğrendikten sonra da kendi NFT serinizi oluşturmada daha da fazla düşünceler geliştirebileceksiniz. Şimdi bu isim hak ücretinde Sizler ilk defa NFT'yi oluşturduğunuz için her satımda sizlere belirli bir pay verilecek. Bu payı da kendiniz belirliyorsunuz. Ben mesela %9'luk bir isim hakkı ücreti girmek istediğim için %9 yazıyorum. Burada zaten %10'a kadar yazabiliyorsunuz. Yani en fazla %10'luk bir pay alabiliyorsunuz. Daha sonrasında burada NFT serinize ait arkadaşlar Twitter, Instagram, Facebook, Discord ve Telegram hesaplarınızı giriyorsunuz ki sosyal medyalardan da aktif olduğunuzu gösterebilirsiniz. Daha sonrasında da arkadaşlar tüm bu NFT koleksiyonunuzu oluşturmak için 0.04'lük bir işlem ücreti ödüyorsunuz. Şu anda BNB'ye baktığımız zaman da 239 dolar olduğunu görüyoruz. 0.04 BNB'de yaklaşık arkadaşlar 10 dolara denk geliyor. Yani 10 dolara kendi NFT koleksiyonunuzu oluşturabiliyorsunuz. Bu da bence çok güzel bir şey. Yani sizler buradan kendi NFT koleksiyonunuzu oluşturarak hem arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz hem de isterseniz belirli oranlarda kar elde edebilirsiniz. Az önce bağlamış olduğumuz akıllı sözleşme adreslerini de belirli bir tutar ücretinde değiştirebiliyorsunuz. Lakin ben sizlere böyle güvenli bir cüzdanınızı bağlamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Sonrasında değiştirmeye uğraşmanıza hiç gerek yok. Burada da basım ücretleri olarak şunu söyleyebilirim. Eğer ki sizler Binance Smart Chain ağında bu işlemi gerçekleştirmek istiyorsanız yaklaşık 5 dolar ile 10 dolar arasında bir ücret ödüyorsunuz. Lakin Ethereum ağında bunları gerçekleştirmek isterseniz de 15 busta kadar bir ücret ödeyebiliyorsunuz. Bu da sizlerin aklında bulunsun arkadaşlar. Tüm bu işlemleri onayladıktan sonra siz bu oluştur seçeneğine basıyorsunuz. Daha sonrasında arkadaşlar Binance NFT platformu sizlerin tüm NFT'lerini tarayarak buradan sizlere bir onay maili yolluyor. Yani onaylanırsa sizler bir mail alarak buradan kendi NFT koleksiyonunuzu oluşturmuş oluyorsunuz. Bu NFT koleksiyonlarını oluşturmaya çalışırken günde 3 defa red yerseniz arkadaşlar maalesef ki bir gün boyunca bu NFT koleksiyonu askıya alınacak. Yani sizler tekrar NFT koleksiyonu oluşturamayacaksınız. Aynı zamanda sizler bu NFT koleksiyonunu oluştururken 1 dakika içerisinde görüntüyü 10 defadan fazla değiştirmeye çalışırsanız da yine 1 saat süreyle ban yiyebilirsiniz arkadaşlar. Yani mesela sizler NFT koleksiyonunuzu oluştururken 10 defa buradaki resmi değiştirdiniz. Daha sonrasında tekrar farklı bir şey yapmaya çalışırsanız da burada da yine 1 saate yakın arkadaşlar bir hesabınız askıya alınabilir. Lütfen bunlara da çok fazla dikkat edin. Ve Binance arkadaşlar bu NFT platformunda çok sayıda düşük kaliteli NFT basılmasını önlemek için bir güvenlik önlemi olarak da standart NFT tahsilatlarından NFT işlem fonlarının çekilmesini kısıtlayacak arkadaşlar. Yani belirli ücretlerde komisyon alabilecek. Burası henüz çok yeni arkadaşlar ve bizler de sizler için burayı tanıtarak sizlerin kar elde etmesini amaçladık. Daha sonrasında burası tabii ki çok daha fazla gelişecek. Çok daha fazla yeni şeyler eklenecek ve sizler buradan ilerleyen zamanlarda kar elde edebileceksiniz arkadaşlar. Şu anda da hali hazırda platform açılıyor ve yepyeni olan bu platformu da ilk olarak bizler tanıttığımız için gerçekten çok mutluyuz arkadaşlar. Sizler diğer gelişmelerden anında haberdar olmak için Binance NFT'nin sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz arkadaşlar. Zaten geçtiğimiz günlerde Binance NFT'de Cristiano Ronaldo ile bir anlaşma duyurdu. Yani bu da hem ekosistem açısından Hem de kripto piyasasının büyümesi açısından çok güzel bir gelişme. Yani Cristiano Ronaldo gibi tüm dünyanın tanındığı bir yıldızla işbirliği yapmak gerçekten büyük bir iş. Bu yüzden de Binance NFT'yi de buradan kutluyoruz arkadaşlar. Binance NFT'nin YouTube kanalına da sizler buradan göz atabilirsiniz arkadaşlar. Orada da gerçekten güzel böyle söyleşiler oluyor veya tanıtımlar oluyor. Oraları da kesinlikle takip etmenizi ben sizlere öneririm arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir ve bilgilendirici bir video olmuştur. Bu ve bu tarz fırsatlardan anında haberdar olmak için Para Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri konunu açmayı unutmayın. Bir sonraki fırsatta, bir sonraki canlı yayında görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.